Neziran ne demek? Uyarıcı. Niye gönderdim seni Habibim buyuruyor? İnkarcıları, günahkarları, bid'atçileri, efendim, dini bozanları uyarasın, korkutasın. Neyle? Hirkat var. Yangın var. Yangın. Yanacaksınız. Ondan sonra firkat var. Firkat, ayrılık ateşi cehennemden çok yakar. Allah'ı Celle Celaluhu ziyaret edemeyeceksiniz. Rızasına eremeyeceksiniz. Rabbinizi bir kere bile göremeyeceksiniz. Bak biz şimdi ne hasretiyle yanıyoruz, yaşıyoruz. Öleceğiz de inşallah cennete girersek Rabbimizi göreceğiz. Ondan evvel ilk başta Muhammed Mustafa'mızı göreceğiz inşallah. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah rüyada görmeyi nasip etsin. Sonra dünyada görmeyi nasip etsin. Sonra kabirde, sonra ahirette. Sonra cennette buluşmayı nasip etsin. Amin. Çünkü Buhari hadisinde var bu. Men râni fil menâm feseyâni fil yakazâ. Beni rüyasında gören diyor, yakında uyanıkken görecek. Hoca efendi ben birkaç defa rüyamda gördüm. Uyanıkken hiç görme ihtimali yok. Benim keşfim açık değil, evliya değilim, bir şey değilim. Sana da müjde var. Çünkü bu hadis geneldir. Bunu özelleştirmeye kimsenin hakkı yok. Geneldir ne demek? Rüyanda gördün mü? Benim o Resulullah rüyada görmek diye bir kitabım var. O kitapta 40 tane mesele yazdı İmam-ı Nebhani Hazretleri. O rüyada görme kitabından amel edenler çok gören oldu. Görmediyseniz görmeye bakın. Niye? Beni rüyada gören yakında uyanıkken görecek. Ne demek bu? Bazı evliya ile Efendi Hazretleri. Onlar uyanık görüşürler. O ayrı bir şey. Ama bizim gibilere ne müjde var bunda? Diyor ki ölmeden evvel yanına gelir, onu görür, görüşürler, öyle ölür diyor. Bu hepimize var inşallah. Ama rüyada gören şartı var. Bana nasip oldu elhamdülillah ama öyle çok görmem. Efendi babayı göreyim diye yatarım, bizim efendiyi görürüm. Resulullah'ı göreyim diye yine bizim efendiyi görürüm. Elhamdülillah adres doğru yani. Ama Resulullah bir kere veya iki kere görmüşüz. Sizin de çoğunuz görmüş. Ben çok haber geliyor sizden bana. Çok haber geliyor cemaatten. Gören çok yani. Elhamdülillah. Allah hepimize nasip etsin. Tekrar tekrar. Esas mesele nedir? Uyanıkken görür diyor. Yani o inşallah ne olacak? Efendim, ölmeden başımızın ucuna gelecek ve bize imanı telkin edecek, şeytanı başımızdan def edecek, iman selametiyle öleceğiz inşallah. Devam edelim bakalım. Yaklaştı ölüm günü. Her gün yaklaşıyoruz ölüme. Göreceklerimiz var inşallah. İyi yolda olursak beklentimiz iyi olur.